Ben Suriyelilerin de dedelerinin, babalarının mezarlarının olduğu vatanları ellerinden alınmasını istiyorum. Vatansız kalmasınlar istiyorum. Ve emperyalizm bu topraklara Suriyeliler üzerinden bir kışkırtma yapamasın istiyorum.
Ha, öyle bir tehlikede mi görüyorsunuz siz?
Ama efendim tehlike o zaten.
Öyle bir tehlikede mi? Hayır, bir dakika şimdi.
Heh.
Demin onu işaret etmediniz ama.
Tehlike o zaten. Yani hem içer hem içeride ayrışma, tabii hem içeride ayrışma hem de bunun bir mekanizma olarak kullanılması.
Yani böyle iç karışıklık, iç savaş gibi dediniz. Suriye, Suriye'de öyle mi? Ha.
İkisi eş zamanlı olarak.
Hocam sizin sizin bir raporunuz vardı. Getirmiştiniz grafikte ama
Evet.
Stratejik göç orada da var.
alttaki e, Türkiye'de yok yok bir pano vardı hocam, şey kartonet yapmıştınız.
Evet. Stratejik göç mühendisliği. Evet. Evet. Ha, ona ona geleceğiz isterseniz Suriyelilerle ilgili
Ha, işte oradan tam
Hocam gelelim çünkü e, çok iki üç önemli başlık var.
konuşurken gelelim mi? Evet.
E, bir tanesi FETÖ.
Tamam.
FETÖ'ye ilişkin neler söyleyeceksiniz onu merak ediyoruz.
FETÖ.
Evet.
Artı Libya var.
Evet.
Libya meselesi var.
Türkiye'de kaç Suriyeli var hocam?
Şimdi bakın bu, bunu getirdim. Bakın.
Bir görelim arkadaşlar.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz onu? Evet. Ne bu hocam?
Bakın şimdi Türkiye'de Türkiye'de vatandaşlık verilenlerle birlikte üç nokta dokuz milyon Suriyeli var.
Ha, bir tablo. Ama bir dakika, vatandaşlık o kadar çok yok herhalde değil mi?
Hayır, vatandaşlık verilenlerle birlikte.
Birlikte. Ha.
Vatandaşlık verilenlerin sayısının yüz elli bin civarında olduğunu söylüyorlar ama ben daha fazla olduğunu düş, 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 düşünüyorum.
Ha işte o çünkü çok az bir sayı. Evet. İçişleri Bakanı açıkladı çünkü. Evet.
Kayıtsız yaşayan Suriyeliler bir buçuk milyon Türkiye'de.
Evet.
Çok basit, bakın. Önümde bir başka rapor var. Ee, İstanbul Politik Araştırmalar Enstitüsü.
Hı hı.
İstanbul'da Suriye sığınmacılara yönelik tutumlar. Friedrich Ebert Stiftung, bir Alman vakfı finanse etmiş.
Hı hı.
Haziran iki bin yirmi.
Ha, yeni rapor yani.
Çok yeni rapor. Ve e, Ali Çarkoğlu Profesör Doktor ve Doktor Sedef Türker Alışık yürütmüşler çalışmayı. Emre Erdoğan saha araştırmalarını yapmış. Çok saygın bir isimdir bu alanda.
Ne diyor hocam raporda?
Bakın şimdi size Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği, e, Mülteciler Yüksek Komiserliği İstanbul'da yapmış olduğu araştırmada ne kadar Suriye olduğunu söylüyor biliyor musunuz? dokuz yüz altmış üç bin.
İstanbul'da dokuz yüz altmış üç bin Suriyeli var.
Bin, evet. Peki resmi rakamlara göre dört yüz elli bin veya beş yüz bin.
E bu ne demek oluyor?
Ama geçen sene, geçen değil, hayır, yerel seçimlerden önce Binali Yıldırım Mart ayında açıkladı. Bir gazeteciyle konuşmasında çık çık dedi, yedi yüz bin Suriyeli var.
O yedi yüz bin var dediğinde ben yedi yüz elli bin var diyordum. Birleşmiş Milletler'in rakamı dokuz yüz altmış üç bin. Şimdi biliyoruz ki bugün İstanbul valisi olan zat e, Gaziantep e, valisiyken resmi rakamın üzerine açıklama yaptı. yüz elli binde kayıtsız var dedi. Hatay'da aynı şey geçerli. E, Mersin'de iki yüz yedi bin kayıtlı var, kayıtsız iki yüz bin var. Özetle e, Türkiye'de bir buçuk milyona yakın kayıtsız var. Peki Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'nde ne kadar var? iki nokta üç milyon.
Suriyeli.
Evet. İdlib'de e, üç milyon yüz bin vardı.
üç
Suriye ordusunun yukarıya doğru çıkmasıyla iki yüz bin aşağıda kaldı. Şimdi oradaki dar alanda iki milyon dokuz yüz bin. Yani bakın Beşar Esad'ın kontrolündeki bölgede dokuz ile on milyon arasında var Suriyeli.
Oo, çok çarpıcı bir şey.
Türkiye'de on, Türkiye'de ve Türkiye'nin kontrol ettiği bölgede on nokta altı milyon var.
Yani Türkiye'nin baktığı Suriyeli
Türkiye, Türkiye
Suriye sayısından
toplam nüfusu, Suriye hükümetinin baktığı
fazla. Şimdi biz nereden biliyoruz? İbrahim Kalın açıklama yaptı. Dedi ki üç milyon Suriyeli'ye Suriye'de bakıyoruz.
Evet.
Sosyal yardım yapıyoruz. Doğru yapıyorlar.
Türk parası kullanıyorlar artık hocam.
Şimdi Türk parası da kullanmaya başladılar. Özetle bu
Şu Suriye'deki, yani Esad'ın kontrol ettiği bölgedeki Suriyeli sayısının biraz az mı gö- göründü bana?
dokuz ile on milyon arasında.
Öyle mi?
Evet.
Ee, bu Amerika'nın P Y D'nin kontrol ettiği alanda e, ben bir milyon diye biliyorum nüfusu hocam. Yanlış mı biliyorum?
Ama o, orada şey yok zaten. O Esad bölgesi içinde sayılmıyor. Geri kalan bölgede.
Hocam kaç para harcandı Suriye'de?
Ee, şöyle bakın, e, harcanan para kırk değil, kırk değil.
Siz onunla ilgili de bir çalışma yapmıştınız. Bir rapor vermiştiniz bana.
Evet, kırk değil. Türkiye'den harcanan para elli bir milyar dolar.
elli bir milyar dolar.
Ya dolar. Aşağı yukarı yedi nokta elli bir nokta bir milyar, yedi nokta bir milyar dolar da Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler fonlarından gelen var. Ama bütün maliyet seksen milyar doları aşmış durumda.
Hocam dokuz, e, iki bin on birde göç dalgası başladı.
Evet.
dokuz yılı bitirdik.
Evet.
Ee, herhalde altı yüz yedi yüz bin civarında çocuk sadece Türkiye'de doğdu. Şu an e, Arap olmakla birlikte sadece Türkçe bilen bir Suriyeli nesil var.
Yok, Arapça da biliyorlar. Çünkü Arap televizyonları seyrediyorlar hala.
E, yani evet, e, bu da doğru, doğru ama e, yani bir kuşak sonra bilmeyecek de, öyle söyleyebiliriz.
Evet.
E, bunlar ek- ekonomik olarak e, işte Türk halkına karıştılar, Türkiye'nin her yerine yayıldılar, okullarda varlar. Şimdi dokuz yıl sonra haydi Suriye'ye gidin demek, onları getirmek kadar başka bir trajediye neden olmaz mı?
Olmaz, merak etmeyin. Ee, ben ev ödevimi çok iyi yaparım. Akademisyenlikten kalan. Bu yakından gösterir misiniz arkadaşlar bunu?
evet.
Bakın.
Ee, bir akademisyen arkadaşımız e, Çağla Gülyese, yani doçent, kardeşlik ve güvenlik üzerinden Pakistan'ı okumak, Afgan mültecilerin Pakistan'a siyasal ve sosyoekonomik etkileri konusunda bir rapor hazırladı.
Nedir hocam?
Afganistan, Afganistan'dan göç gerçekleşene kadar Pakistan, Hindistan'da her alanda yarışan bir ülkeydi. Bu göçten sonra bu yarıştan koptular.
Yani siz diyorsunuz ki bu gidişle Türkiye Afganistan olabilir.
Af ee, hayır.
Peşaverleşme.
Peşa, Pakistan üzerinde nasıl yıkıcı bir etki yaptıysa benzer bir etkiyi yapar. Ama e, daha önemli söylemek istediğim husus sizin sorunuzla bağlantılı olarak e, Pakistan'dan büyük bir geri dönüş gerçekleşti Afganistan'a. altı milyar e, milyon kişi vardı. Şimdi sayı bir buçuk iki milyona düştü. yirmi beş sene sonra geri döndüler.
Pakistan'daki Afgan mülteci.
Evet. yirmi beş sene sonra de döndüler.
Ne oldu? Ne oldu?
Üstelik Afganistan'da çatış, çatışma devam ediyor.
Ama onlar bildiğim kadarıyla hep sınırdalar hocam yani.
Yani çatışmalar devam ederken döndüler.
Ümit hocam yanlış bilmiyorsam Pakistan-Afganistan sınırı zaten sürekli grupların yer değiştirdiği çatışma hattı ama yine bildiğim kadarıyla İran'da da üç milyon civarında Afgan var.
Bu, bu öyle değil. Hı hı.
Yine aynı savaştan sonra geldiler ve hiç geri dönmediler.
Ee, onların bir bölüm, onların bir bölümü şimdi Türk Türkiye'ye geliyor.
İran'da kaldılar. Bir de böyle bir örnek var. Bize geliyor şimdi. Evet, onlar da bize geliyor.
Ee, onların bir bölümünü Türkiye'ye yolluyor. Şii olanlarını ise e, Suriye'ye gidip savaşmaları kaydıyla İran adına e, vatandaşlık veriyor. Böyle bir e, böyle bir politikası var. E, yani ne kadar zaman geldi kaldı bu çok e, tartışılacak bir şey. Önemli olan e, bu insanların önemli bir bölümü de e, resmi kayıtlar üzerinden hareket edersek bir milyon sekiz yüz bini, yüzde ellisinden fazlası, yani işte Türkiye'de üç nokta altı diyorlar ya, e, onun üzerinden baktığımızda e, yüzde elli bire yakını Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, Hatay, Adana.
Kilis'te nüfus dengesi değişti zaten değil mi?
Evet, değişti. Şimdi bu coğrafya, ha bu
<laughs> Çok fazla değişti canım.
Yani Suriyeli belediye başkanı çıkabilir oradan.
coğrafyayı ger, ger, gerçekçi olan arkadaşlar, evet,
Tabii.
Değil mi?
Evet tabii.
gerçekçi olan bu coğrafyayı bu nüfus yapısıyla ha, ha, söyledi.
Zaten Hatay Belediye Başkanı dedi onu. Özür dilerim hocam. Hatay Belediye Başkanı dedi.
Bu coğrafyayı bu, bu
Vekil de gönderebilirler parlamentoya eğer
Tabii.
nüfus yapısıyla ayakta tutmanız mümkün olmaz.
vatandaşlığa geçtilerse.
Biz Hatay'ı nasıl aldık?
Nüfus politikasıyla.
Evet, Plesbitle.
Aleviler Türktür deyip öyle aldık.
Evet, Plesbitle. Hayır, oylama yapıldı. Oylamadan çıktık nüfus. Şimdi bakın, bin dokuz yüz on beş Kahire, e, Arap liderler İngiliz generallerle, valilerle toplantı halindeler. Şerif Hüseyin sanıyorum görüşmeye katılan heyetten birisi. E, ve Birinci Dünya Savaşı sonrasında kurulacak Büyük Arap İmparatorluğu'nun sınırları tartışılıyor. Kuzey sınırları neresi biliyor musunuz? Mersin, Adana, Maraş, Mardin üzerinden İran sınırı.
Şimdi yüz sene sonra bu sınırda nüfus değişiyor kardeşim. Ve Hatay'da bir e, öğretmen, Suriyeli öğretmen, bayan öğretmen öğrencilerine şöyle söylüyor. Külek Boğazı'na kadar bizim, biz gitmeyeceğiz, Türkler gidecek. Ben bunu bir bakan yardımcısına dedim, siz ateşle oynuyorsunuz. Biz buna izin vermeyiz. Eğer nüfus dengeleri bu şekilde değişirse, e, izin verip vermemenizi kimse sormaz size. Ben değil, Cumhurbaşkanlığı Hacettepe Üniversitesi'ne bir araştırma yaptırdı. Türk kadınların ortalama doğumu bir nokta dokuz, Suriyeli kadınların beş nokta üç. Türkiye'de en yüksek doğum oranı Şanlıurfa'dadır. yüzde dört nokta bir'dir. Suriyelilerinki beş nokta üç. Eğer Suriyeli kadın ilkokul mezunuysa veya ilkokul mezunu bile değilse bu beş nokta sekize çıkıyor. Böyle bir nüfus dengesi değişim hızı e, demografik yapıyı kökten değiştirir. Hiçbir devlet
Kaynaşsak ne zararı var hocam?
efendim e, böyle bir şey söz konusu değil.
Kaynaşsak ne zararı var?
Neden? Çünkü çok farklı kültürler. Bir, iki, kendisini sizden üstün görüyor. Neden? İslamiyet bana geldi diyor.
Na- nasıl? Ne, ne geldi de?
Ne geldi?
İslamiyet bana geldi diyor.
Hı.
Tamam. Sen Arapça bile bilmiyorsun diyor. Ben Golan Tepelerinde Suriyeli yetkililerle e, yani Türklerin Müslüman olabileceğini tartıştım. Diyor, yani ne kadar Müslüman olursun? Sonra Arap, Arap, Arapça bilmiyorsunuz diyor.
İnanmıyorlar.
Ve Suriyeliler de en milliyetçi doktrine edilmiş Arap halkıdır.